Dünya gezegeni evrende küçük bir noktadan ibaret. Ancak diğer gezegenlerden bir farkı var. Dünya, cennetten kovulan Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın misafirhanesi. İlk misafirlerin çocukları tüm yeryüzüne yayıldı. Betondan evler ve devasa şehirler inşa ettiler. Büyük afetler ve büyük savaşlar yaşadılar. Bu misafirhanenin her bir köşesinde hala birbirinden farklı hayatlar yaşanıyor. Yaşam ilk günden beri sürekli değişiyor. Ancak değişmeyen ve önemini yitirmeyen bir şey var. Aile olmak. Göl suları donup kış bastırdığında, otlar kuruyup yiyecek kalmadığında, tepelerin ardındaki düşman iyice yaklaştığında, bazen de yeni diyarlar görmek için göç ederdik. Ama aradan bin yıllar geçti. Şehirler inşa ettik ve zorlu göçebe hayatını unuttuk. Yine de dünyanın uçsuz bucaksız bozkırlarında hala göç eden insanlar var.
Moğolistan bozkırında yaşayan Berdihat ve ailesi onlardan sadece biri.
Мен осы қырда тудым. Әке шешем де осы қырда туып өсіп өнген. Мен осы жерде, осы ауылда өмір сүргенді жақсы көремін. Балаларым да жақсы ұнатады. Жа балам, енді мына малыңды жиып аман есен бар. Мен енді ем шөп теруге кеттім. Соңғы кезде қасқыр малға шабуылы өте қалың болып тұр. Сондықтан малыңа сақ болып аман есен бар. Жәме? Жә.
Göçebeler hala doğanın ve otların iyileştirici gücüne inanıyor. Bu sebeple yeryüzü onlar için bir düzlükten ibaret değil. Yücelten, olgunlaştıran, ötelere hazırlayan bir şifahane.
Бірақ біреуі оқу үшін қалаға кеткен. Жаңа естідім, қатты сырқаттанып қалыпты. Осы жерде болса баламды сол осы шипалы шөптермен жазып алар едім. Үй іш бала шағамды қорғау менің міндетім. Малымды бағып қағу менің міндетім. Барлығы да маған берген Алланың сыйы. Осы жерде бір еркек адам қажырлы, қайратты болу керек. Өйткені осы жерде өмір өте қиын. Бірақ басқа жерге де барып өмір сүру қиын.
Burada herkesin bir görevi var. Evin küçük oğlu Aktülek, ısınmak için hayvanların geride bıraktığı değerli şeyleri topluyor. Evin hanımı ise dünyanın en geniş mutfağında bulaşık makinesini çalıştırıyor. Ankastre ocakta yemekler pişerken uzaktan sürünün ayak sesleri işitiliyor. Yorgunluk, açlık ve biten gün. Bu ıssız bozkırda aileyi bir sofra etrafında buluşturuyor.
Etin en yağlı ve en değerli yerleri ise hep ufaklığın oluyor. Hava kararıp bozkır akıl almaz soğuğa teslim olurken, küçük çadır aile olmanın sıcaklığıyla ısınıyor. Moğolistan bozkırında yeni bir sabah. Topraklarının büyük bölümünde yerleşik hayat olmayan Moğolistan'da artık yeşillik kalmadı ve sular donmaya başladı. Göç etme vakti çoktan geldi. Ancak evin reisi Berdihat'ın beklediği bir şey var. Ortanca oğul Akçol sürüde bir hareketlilik fark etti. Babası sürünün yanında görünmüyor ve sürüyü koruyacak bir hayvanları da henüz yok. Bu tehlikeli bir durum.
Ha, барма, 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 барма. Ақа сирақ қойды қайран қалады. Қайтеміз енді, бірақ.
Şehirde yaşayan oğluyla konuşabilmek için sürüyü bırakıp yükseklere çıkan Berdihat için kötü bir gün. Yapacağı yolculuk öncesi bir çare bulmak zorunda.
Не болды сендерге бүгін?
Қойға қасқыр шауып, бір қойды мал қасқыр жеп кетті.
Күннің суы күнде суытып кетті. Енді күнде суытып кетті. Малға сондықтан да қасқыр жиі шабатын болды. Енді бұл жерден көшу керек.
Uykusuz geçen gecenin ardından Berdihat risk alacak.
Бұл жас балапан құс. Көп нәрсе үйрете алмадым. Менің қолымда аз уақыт қана болды. Қайта бұл құс кері кетіп қалуынан қатты қорқамын. Бір қолымда қыран құс болмаса отыра алмаймын. Және бұны қасқырлар да жақсы біледі.
Uçsuz bucaksız bozkırda kurtların saldırısına iyi eğitilmiş bir kartal karşı koyabilir. Ancak yeterince eğitilmemiş bu vahşi kuş terk edip giderse her şeye yeniden başlamak zorundalar. Zamanından önce sınava çekilen öğrenci dersi başarıyla geçti. Artık o da ailenin bir parçası. Şimdi kurtlar düşünsün. Moğolistan'da yeni bir sabah. Akçol elbette tatlı uykusundan uyanmak istemiyor. Çünkü bugün yolculuk var. Çünkü bugün ayrılık var.
Ақжол, тұр, сабаққа жай болып кетті.
Keçi sütünün kokusu çadırı kaplarken ayrılık vakti yaklaşıyor. Akçol ne zaman son kahvaltısını yapıp kasabaya gidecek olsa annesini bir hüzün kaplıyor. Akçol'un derdi ise başka. Çok sevdiği ve Rüzgar adını verdiği atından nasıl ayrılacağını düşünüyor.
Медреседе жүргенде атымды қатты сағындым. Кейде түсімде де көремін. Жақында осы жерден көшеміз. Келесі жылға шейін Алтайымды, жерімді сағынамын.
Жолдарың болсын.
Derler ki her Moğol'un bir yolu vardır. Çünkü kırsalda yol yoktur ve her Moğol kendi rotasını bulmak zorundadır. Yabancı izlere her zaman güvenemez, nereye çıkacağını bilemezsiniz. Yine de kendi yolunu bulanlar ilk adımı atıp yola düşmeye cesaret edenlerdir.
Ақжолды әр апта сайын мектебіне апарып әкеліп тұрамын. Біздің отырған жерімізде мектеп қабырғасы жоқ. Маған әр жұмысқа керек болады, бірақ сабағын да үзбей оқу керек. Менен кейін осы бала шағаларым осы қырда өмір сүру келешегіне қатты мені алаңдатады. Өйткені адамдардың көбі қалаға көшіп жатыр.
Bozkır'da yaşayan her Moğol ve Kazak erkeği gibi bu korkusuz cengaver de at binmeyi çok seviyor. Babası onu henüz küçük bulduğu için ne ata binmesine izin veriyor ne de uzun yolculuklara götürüyor. Eğer ikna edebilirse iyi bir bineği olabilir. Ancak zavallı keçi at rolünü oynamaya pek hevesli değil. Issız bozkırda oyun arkadaşı bile bulamayan Aktülek, herkese küsse de yakında onu bekleyen bir sürpriz var. Berdihat, oğlunu okula bıraktıktan sonra başkente yolculuk yapacak. Şehirde okuyan büyük oğlunun hastalandığı haberi onu yabancısı olduğu hayatın merkezine götürecek.
Жақсысыз ба, аман есенсіз ба? Жаңа Ұлан Батырға жүретін машина бар ма?
Ancak geç kaldığı için bugün araç bulamadı. Evine tekrar dönüp başka bir gün yeniden denemeli.
Bu ilk değil. Daha önce de arızalı motoru onu yolda bırakmıştı. Bulunduğu konum yerleşim yerine çok uzak. Gece olup da şiddetli soğuk bastırdığında bir insan barınaksız hayatta kalamaz. Berdihat, hareket etmenin bir yolunu bulmak zorunda. Bozkır'da yeni bir sabah. Soğuktan donan göl, göç vaktinin geciktiğini haber veriyor. Aile göçü beklese ve şartlar zorlasa da Berdihat oğlu için tekrar yola düşecek. Kasabalar, köyler geçip betonun, kargaşanın hakim olduğu başkente gelecek. Kirli havasıyla meşhur başkent Ulan Batur, onu giderek yükselen betonlarıyla ve nefes darlığıyla karşılayacak. Yol olmayan dağlarda, yıldızları izleyerek yol süren biri bile şehrin karmaşık sokaklarında kaybolabilir. Eşinin bir an önce gelmesini bekleyen anne ise geciken göç için tedirgin.
Merhaba Akkıyık, merhaba. Şimdi uyanma vakti. Senin için uzaklardan gelen biri var. Dağlara, otlara, saflığa ve ailesine inanan biri. Uzun bir ayrılıktan sonra şimdi kavuşma vakti. Türk tarihi boyunca toy adı verilen toplantılarda devlet işleri konuşuldu. Ayinler yapıldı, tarihin akışını değiştirecek savaş ve barış kararları alındı. Bugün akrabaları bir araya toplayan şey ise evin en küçük oğlu Aktüley'in toyu. Bugün onun için büyük gün. Adetlere göre doğduğundan beri kesilmeyen saçlarına veda ederek erkekliğe adım atacak. Bugün gençliğin güzelliğine ve geçiciliğine dair içli şarkılar söylenecek.
Заманымның қолын бұлғап өтіп бара жатқан ай. Қартайса да жүрісінен танбаған, жол жорғадай жолдан жолды таңдаған. Қайран жастық дәуренім ай өлеңмен жырласам да қызығына тоймаған. Қайран Есіл, қайран Есіл, ұмытылмас шақтар ай, заманымның қолын бұлғап өтіп бара жатқан.
Bir gün daha bitti ve gitme vakti geldi. Mevsim dönüp yeryüzü yeşerene kadar başka diyarlara göçecekler. Sürüye yeni kuzular eklenecek ve çocuklar biraz daha büyüyecek. Belki babalarının yolunu takip edip bozkırda kalacaklar. Kim bilir, belki de dağları terk edip şehre gidecekler. Bu, hayatları bozkırda geçen Kazak bir ailenin hikayesi. Bu, şimdilerde unuttuğumuz, bir zamanlar hayatımızı şekillendiren yolculuğun hikayesi. Bu, gidenlerin değil, kalanların hikayesi.